Aslında bir öte evrenden bahsediyoruz. Şu haliyle bir derinliği olduğunu söyleyemeyiz. Kripto paralar nasıl öteki olan alternatif bir piyasa evreni kurduysa Metaverse aslında böyle ele alabiliriz. Yani Metaverse'deki temel hikaye iletişimdeki ileti unsurunun, yani sesin, görüntünün ve hislerin aktarılabildiği bir ortamdan ziyade bu duyguların yaşanabildiği, pratize edildiği bir sanal evren vaat ediliyor. Tarihi değeri olan bir nesneye, Hawaii sahilinde plaj kumuna ya da çölde bir tepeye dokunduğunuzda gerçek hayattaki dokunma hissini vererek sanal gerçeklik hissinin pratize edilmiş halini sunmak istiyorlar.
Yani neden bu kadar rağbet görüyor bu platformumuz sence abi?
Çünkü bugünün insanı mutsuz sevgili Mesut. Yani çevrene baktığında bunun birçok örneğini görürsün. O yüzden incelikler için hiçbir sabrımız yok. Her şeyin tüketilebildiği, ilişkilerin derinliğinin olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Yani her şey sonuç, menfaat ve skor odaklı. Metaverse evreni bir anlam arayışı içerisinde olan bireyin reel hayatta yaşayamadıklarını sunuyor aslında. Üstelik daha ucuza.
Kanalıma hoş geldiniz. Metaverse ile ilgili uzun zamandır yapmayı planladığım program bugün gerçekleştirme imkanı buldu. Değerli bir konuğum var. Marmara Üniversitesi Medya Ekonomisi ve İşletmeciliği Doktor Araştırmacısı Bülent İstanbullu Hocam'la beraberiz. Bülent abi hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba sevgili Mesut, selamlar. İyiyim, umarım sen de iyisin.
İyiyim, teşekkür ederim. Abi şimdi müsaadenle sorularıma geçmek istiyorum. Dünyada önemli bir gündem haline gelen Metaverse nedir? Hayatımıza nasıl girdi? Hani buradan başlayalım abi görürsen.
Bahsettiğim gibi aslında dünyada konuşulan bir gündem, çok önemli bir gündem maddesi. Dijitalleşmeyle birlikte hayatımıza giren bir kavram, Metaverse kavramı. Yani Metaverse dediğimizde aslında tek bir evrenden bahsetmiyoruz sevgili Mesut. Bir evrenler demek daha doğru. Oyun sitelerinin geliştirilmiş hali. Gelecekte çok konuşulacak ve hayatımızın merkezinde yer alacağını ben de düşünüyorum. Ama şu an itibariyle Metaverse'e girişimiz sınırlı. Kullandığımız bilgisayarlar, Android cihazlar, 3D cihazlar sayesinde insan bilişinin yapay ama gözle görülebilen fiziksel ortama entegrasyonu olarak tanımlanıyor. Yani böyle yaygın bir tanımı var. Yani sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik, hiper gerçeklik gibi kavramlarla dijital ekosistem içerisinde oldukça popüler bir kavram olarak hayatımıza girdi. Türkiye'de de ütopik bir anlatı üzerine konuyu değerlendirdiklerini görüyoruz. Metaverse dediğimiz evrenler aslında bir oyun sitesi. Yani tamamına yakın oyun sitesinin geliştirilmiş ve gelişimi devam eden platformlar. Yani şu an itibariyle ticarete katılabilir. Hepimizin malumu sanal arsalar çok popüler. Yani dijital nesnelerle hayal gücümüzün imkan verdiği ölçüde birçok şeyi gerçekleştirmeye imkan sağlayan bir evren anlatısı var. Ama şu anda yapılabilecek şeylerin sınırlı olduğunu söylemek istiyorum. Bununla birlikte Metaverse sağlayıcıların sanal ticaret, konserler, konferanslar, iş toplantıları, sanal dünya gezileri gibi Bireylerin sürekli bağlantıda kalacağı dijital evrenin gelişimi için çok ciddi çalışmalar yürüttüklerini görüyoruz. Bu işin arkasında olan finansörlerin. Aslında bir öte evrenden bahsediyoruz. Şu haliyle bir derinliği olduğunu söyleyemeyiz. Hatta kimileri için hiçbir şey ifade etmiyor metaverse. Kitlelerin bilgisi var. Sanal arsa ticari döngüsünde de görüyoruz. Yani bu ilginin sınırlı olduğunu da söylememiz gerekiyor. Fakat hızla gelişmeye devam ediyor bu platform. Bu gelişimin arkasında ise dijital dünyanın devlerinin ve egemenlerin olduğundan bahsediyoruz. O yüzden ciddiye alınmaya değer. Şu an itibariyle belki değil ama orta vadede hayatımıza giren bir platform olacağını söylemem gerekiyor. Kripto paralar nasıl öteki olan alternatif bir piyasa evreni kurduysa Metaverse aslında böyle ele alabiliriz. Yani hayalleri mümkün kılmaya namzet sanal bir evren. İşin arkasındaki dev şirketlerin iddiası bu.
Herkesin rahatlıkla etkileşim kurabileceği bir evren mi bu platform abi? Bugün hepimizin kullandığı sosyal medya platformlarından hani farkı nedir acaba? Kısaca bahsedebilir misin?
Yani şu an itibariyle bir platform üzerinden Metaverse'e giriş yapıyoruz. Onlarca bir platformdan bahsediyoruz. Kripto parayla parsel almak ve buraya insanların ilgisini çekecek 3D modellemeler yapmak dışında Metaverse alanına bireysel olarak girme şansımız yok. Yani yapabileceğimiz aksiyon sınırlı. Bunun bahsettiğim gibi Metaverse birden fazla evrenden oluşan bir platform. Bu ifade daha doğru olur bence. Bugün Decentraland, Axie Infinity, OVR, The Sandbox gibi onlarca oyun siteleri veya uygulamalar üzerinden Metaverse evrenine ulaşılabiliyor. Yani merkeziyetsiz bir yapıdan bahsediyoruz. Metaverse evrenine giriş yapabilmek için HoloLens ya da Virtual Reality, VR olarak tanımlanan sanal gerçeklik gözlüğüne ya da başlığına ihtiyacımız var. Ayrıca bizi bu dijital evrende sanal olarak karakterize eden bir avatarımız var. Yani Metaverse'deki temel hikaye iletişimdeki ileti unsurunun, yani sesin, görüntünün ve hislerin aktarılabildiği bir ortamdan ziyade bu duyguların yaşanabildiği, pratize edildiği bir sanal evren vaat ediliyor. Yani anlatı bunun üzerine kurulu. Bu evren bize dünyanın herhangi bir yerinde tatil bölgesinin, bir müzenin ya da uzay mekiğinin içerisinde olma hissi veriyor. Yani yerindelik hissi veriyor. Senin soruna gelecek olursak sevgili Mesut, sosyal medyadan farkı şu an kullandığımız teknoloji olan Web 2.0'daki gibi yani bilgisayarlar aracılığıyla ya da Android cihazlar, tabletler aracılığıyla sosyal medya hesaplarımızdaki görsellere bakmak ve etkileşimde bulunmaktan ziyade Metaverse'de o evrenin dünyasının içinde hissediyoruz. Yani müzenin içinde, denizin ortasında suya dokunabileceğimiz, nesneleri hissedebileceğimiz bir teknolojiden bahsediyoruz. Bu da Web 3.0 dediğimiz Metaverse'ün altyapısını oluşturan temelde blok zincir teknolojisi üzerine inşa edilen bir evren. Yani sosyal, ticari, beşeri, ekonomik ilişkilerin olduğu Alternatif sanal bir yaşam ekosistemi kurgulanıyor böylelikle. Hatırlarsan sevgili Mesut, Meta şirketi geçtiğimiz Kasım ayında kullanıcıların sanal nesnelere gerçekmiş gibi dokunabilmelerine imkan sağlayacak eldiveni tanıtmıştı. Bilim kurgu filmine ait gibi görünen eldiven simüle edilmiş bir dokunma hissi vermek için tasarlanmış. Yüzlerce küçük motordan oluşuyor. Bir köpeğe, tarihi değeri olan bir nesneye, Hawaii sahilinde plaj kumuna ya da çölde bir zirveye dokunduğunuzda gerçek hayattaki dokunma hissini vererek sanal gerçeklik hissinin pratize edilmiş halini kullanıcılara sunmak istiyorlar.
Abi çok teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi abi müsaadenle sıradaki soruya geçiyorum.
Lütfen.
Abi bana biraz ütopik gibi gelen bu evren abi senin de bahsettiğin gibi hani kurgusal bir dünyadan söz ediyoruz sonuçta. Bu işi yatırım yapanların ardında hangi şirketler var acaba?
Metaverse için ciddi yatırımlar yapan paydaşlara baktığımızda elbette Zuckerberg'in başında olduğu Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın çatı şirketi olan Meta grubu var. Bununla birlikte Amazon, Microsoft, Epic Games, Binance gibi dev şirketlerin de ciddi yatırımlar yaptığını görüyoruz bu projeye. Facebook iş gücünün %20'sini Metaverse teknolojilerinin gelişimi için ayırdı. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim abi. Sıradaki sorum, Metaverse teknolojisinin pratik hayata nasıl bir etkisinden bahsedebiliriz?
Ya öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gelecekte Metaverse teknolojisinde alışveriş ve mimarinin önemli bir paya sahip olacağını düşünenlerdenim. VR gözlüklerimizi takıp hipermarketin raflarından veya mağazanın reyonundan seçtiğimiz ürünlere dokunarak sanal ortamda sipariş verilebilecek ve fiziksel olarak verdiğimiz siparişler adresimize, evimize gelecek. Yani bugün Trendyol, Yemek Sepeti, Hepsiburada gibi tedarik zincirlerinden farkı ise 3 boyutlu olması ve mağazanın içindeymiş gibi yerindelik hissini yaşatması kullanıcılara. Bu önemli bir fark. Asıl hikaye bunun üstüne kurgulu. Yani en önemli farkı bu. Stockholm merkezli uluslararası giyim markası H&M Metaverse'te ilk sanal mağazasını açmıştı ve önemli bir haber değeri taşımıştı. Bunun dışında pratik hayata sağlık açısından bir yansıması olacağı değerlendiriliyor. Yani bu evrene odamızdan ya da ofisimizden bağlanacağımızdan hareketlerimiz kısıtlanacaktır doğal olarak. Bu da obezite, diyabet gibi sorunlara yol açacağını değerlendiriyor uzmanlar.
Teşekkür ederim abi. Abi sıradaki soru, çevremde de görüyorum. Hani insanların bu konuyla çok fazla ilgilendiğini görüyorum. İnsanlar neden sanal dünyaya yönelme ihtiyacı duyuyor? Yani neden bu kadar rağbet görüyor bu platformda sence abi?
Çünkü bugünün insanı mutsuz sevgili Mesut. Yani çevrene baktığında bunun birçok örneğini görürsün. Buradaki türlü kaçıştan bahsedebiliriz. Biri mevcut sıkışmış yaşamımızdan kaçmak, diğeri ise bir yerlere kaçmak. Kendi bağımsız, özgür evrenimizi oluşturma hissi. Ya bu ilginin nedeni olabilir bence. Tüm hikaye sizin verdiğiniz anlam üzerine kurgulu aslında. 16. yüzyıla kadar kilise cennetten arsa satıyordu. İnsanlar altınlarını bozdurup yer aldılar ve huzur içinde öldüler. Üstelik Metaverse'te aldığınız arsanın tapusu var. Yani NFT unvanına sahip oluyorsunuz. İnsanlar neden sanal dünyaya yönelmeye ihtiyacı var?
Sorusu harika bir soru. Yani dijitalleşmenin merkezde olduğu bu çağda özellikle de sosyal medyanın da etkisiyle bireyselleşme arttı ve ilişkiler yapay ve suni bir hal aldı. Buna bir de pandemiyle insan ilişkilerinin minimize olması da eklenince insanlar yalnızlık hissini daha da yoğun yaşamaya başladılar. İlişkilerin yozlaşması beraberinde kaybolmuşluk, çaresizlik, güvensizlik ve aldatılmışlık hissini yoğun yaşamamıza neden oluyor. O yüzden incelikler için hiçbir sabrımız yok. Her şeyin tüketilebildiği, ilişkilerin derinliğin olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Her şey sonuç, menfaat ve skor odaklı. İtibarı makama ve zenginliğe, yemeği beslenmeye, aşkı cinselliğe, kariyerin maaşla ölçüldüğü hakim bir anlayış oldukça yaygın. Metaverse evreni bir anlam arayışı içerisinde olan bireyin reel hayatta yaşayamadıklarını sunuyor aslında. Üstelik daha ucuza. İnsanların sanal ortama bu kadar yoğun ilgi göstermesinin önemli nedenlerini bence böyle sıralayabiliriz.
Abi çok teşekkür ederim. Müsaadenle son soruma geçiyorum. Abi Metaverse gelecekte kendi ekonomisini oluşturabilecek mi? Yani sanal arsa yatırımı yapmak doğru mu? Ya da mantıklı mı? Tavsiyelerin var mı? Ve sen bu platforma yatırım yaptın mı abi?
Orta vadede Metaverse'ün kendi ekonomisini oluşturacağını düşünüyorum. Şu an itibariyle Metaverse üzerinden para kazanmanın iki tane yolu var sevgili Mesut. Sayıları onlarcayı bulan Metaverse coin almak ya da bahsettiğin gibi sanal arsa almak. Şu anda çok yaygın. Metaverse teknolojisi yaygınlaştıkça, yani bu teknoloji geliştiriciler bu işe yatırım yaptıkça ve bu yaygınlaştıkça aldığınız sanal arsalar da değer kazanıyor. Yani böylece kripto varlıklarınız da doğal olarak değerlenmiş oluyor. Bazı ülkelerin konsolosluk açtığı, bazı ülkelerin dükkan ve arsalar aldığı bir evrenden bahsediyoruz. Metaverse'de dünya ticaretinin gelecekte önemli bir kısmının da yönetileceğine dair öngörüler oldukça yaygın. Sanal arsa almak için öncelikle MetaMask gibi platformlar üzerinden bir kripto para cüzdanı oluşturulması, bu cüzdanın içerisinde alacağınız sanal arsanın bedeli kadar coin'inizin olması gerekiyor. Daha sonra NFT pazarını inceleyerek istediğiniz fiyat ve özelliklere sahip arsaları inceleyebilir. Satıcıya teklif verebilir. Hatta komşularınızı bile seçebiliyorsunuz. Yani buna imkan tanıyor. Bu işin güvenilirliği, aldığınız arsanın tapusu var mı gibi biraz da böyle müstesni ifadeyle bu işe yaklaşanlara da öyle söylenebilir. Yani aldığınız arsa anonim bir tanımlayıcı kullanılarak kaydediliyor sizin adınıza. Seçtiğiniz mülkün NFT unvanına sahip oluyorsunuz. Bugün Metaverse evreninde sanal arsa yatırımı için yaygın olarak Decentraland, Axie Infinity, OVR, The Sandbox, Roblox, Bloktopia gibi platformlar üzerinden gerçekleştiriyor sanal arsa alımı yaygın olarak. Bunların tamamının oyun sitesi olduğunu altını çizmek istiyorum. Bunlardan Türkiye'de en çok kullanılanlara baktığımızda OVR ve Decentraland'ın yaygın olduğunu görüyoruz. OVR'ın açıkladığı verilere göre dünya genelinde en çok OVR platformunun üzerinden sanal arsa alan Türkler olmuş. OVR üzerinden ülke genelinde Ülke genelinde 20 bin, İstanbul'da 11 bini aşkın parsel satılmış durumda şu anda. Dünyanın 1.6 trilyon parsele bölündüğü bu sanal evrende Türkiye'nin en değerli arazileri satılmış durumda. İstanbul'daki metaverse arsa fiyatları ise 200 liradan 20 bin liraya kadar değişkenlik gösteriyor. Boğaz'ın kıyı şeridi ise neredeyse tamamen satılmış. Fiyatlar ise semtten semte elbette değişiklik gösteriyor. Yani Nişantaşı'nda bir parsel satın almak isterseniz 8 OVR, yani yaklaşık 250 TL. Bağcılar'da bir sanal alan satın almak isterseniz 4 OVR 125 TL ödeme yapmanız gerekiyor. Ortaköy lokasyonu çok değerli olduğunu görüyoruz. 500 TL'den fiyatları başlıyor. Bir diğer yaygın kullanan platform ise Decentraland. Metaverse'ün kapak yıldızı olarak tanımlanan Decentraland toplamda 90.601 parsel araziye bölmüş durumda. Merkezsiz bir sanal gerçeklik platformu sunan Decentraland, Mana Coin olmak üzere Ethereum blok zincirine dayanan kripto para birimlerini kullanıyor. The Sandbox ve Decentraland gibi popüler Metaverse platformlarındaki en ucuz sanal arsalar ise 11.000 dolardan alıcı buluyor. Çok ciddi bir rakam bu. Geçtiğimiz yıla baktığımızda ise sevgili Mesut, 1000 dolardan başlayan fiyatlar şu anda 10.000 doların üzerinde fiyatlandığını görüyoruz. Ciddi bir ivme ve aslında kar marjı yakalamış durumda. Metaverse'ün ekonomik dengenin bir parçası olduğunu gösteriyor aslında bu veriler bize. Burada hangisinin daha güvenilir olduğunu sorguladığımızda ya bu kadar alternatif arasından bir tane evreni referans almamız sağlıklı olmayacaktır elbette. Kısa süre içerisinde çok büyük bir yatırımla Facebook kendi yatırımı olan Horizon Home ile bu sektöre girecek. Bence o zaman sanal arsa satışı gibi ticari döngüler daha da kurumsallaşmış olacak. Aldığınız sanal arsa ile şu anda ne yapabilirsiniz? 3D modellemelerle mimari tasarımlar yapabilirsiniz. Ev inşa edebilirsiniz. İşletme kurabilirsiniz. Müşterilerden para kazanabilirsiniz. Bununla birlikte ben sanal arsa tasarımcılığının gelecekte çok önemli bir iş kolu olacağını düşünüyorum. Böyle bir sektör oluşacak. Çünkü dijital arsa yatırımcılarının buna ihtiyacı olacağını düşünüyorum.
Abi bir de merak ettiğim bir şey var. Hani sen özel olarak böyle bir platformda yatırım yaptın mı? Arsa yaptın mı? Yani önerilerin var mı bu konuda?
Evet. Las Vegas kırsalı ve Bağcılar'da dere kenarı bir yer aldım ben de. <laughs> Evet.
Hayırlı olsun. <laughs>
Birden fazla evrenden bahsediyoruz. Dolayısıyla hangisinin güvenilir olacağını ve hangisi üzerinden dijital arsa tavsiyesinde bulunmanın ben doğru olmadığını düşünüyorum. Facebook'un yatırımı olan Horizon Home'u beklemek bence daha sağlıklı. Decentraland'a baktığımızda arsa fiyatlarının 150 bin lira civarından başlıyor. OVR daha uygun. Gözünüzden çıkarabileceğiniz bir bedelle yapabilirsiniz. Ama şu an itibariyle çok ciddi paralarla yatırım yapmayı ben çok erken buluyorum. O yüzden Horizon Home'u beklemenin daha doğru olacağını düşünüyorum.
Abi çok teşekkür ederim. Yayınıma katıldığın için çok sağ ol. İyi bir bilgi alışverişi oldu. Aklımızda kalan bütün soruları cevaplamış olduk. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Sevgili Mesut, çok memnun oldum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.